Evet, Thermomix yedimiz geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Allah tüm isteyenlere nasip etsin. Evet, şimdi açıyoruz. Benden önce bir oğluşum var. O kutu kısmını birazcık kurcaladı. Şimdi. Hmm. Evet, bir tane kitapçığımız çıkıyor içinden. Orada da kullanım kılavuzu var. Burada anlatıyor nasıl kullanılması gerektiğini. Evet, onu da şöyle yere bırakalım. Şimdi içinden şöyle bir kutusu çıktı. Evet. Ona da bir şöyle bir bakalım, inceleyelim. Evet, açalım onu da. Heyecan dorukta, uzun zamandır bekliyorduk kendilerine. Evet. Tek elle açabiliyor muyum? Bakın. Evet. Buradan tepsilerimiz çıktı. Şöyle tepsimiz. Şöyle kenara koyalım. Burada makinamızın kendisi. Burada da evet bu çıkıyor. Şimdi bana bu büyük e, ve kıymetli cihazı açmak için bir yakışıklı lazım. Efe. Hatta iki yakışıklı geldi. Efe gel bakalım, yardım et. Evet. Sen de babana yardım et oğlum. Hmm. Evet. Onları tek elle açamayacağım için sizden yardım istedim tatlı ekip. Hmm. Evet. Tam hayalimizdeki gibi değil mi Veysel? Heh. Efe babana yardım et. Bakalım içinden başka nesi çıktı? Bu ne? Ay, dur bir dakika. Bu ne? Dur bakayım. Aldım götürdüm. Bu ne? Bu da garanti belgesi. Hmm. Evet.
Nasıl bir şeymiş Efe?
İmzalanmış.
Hmm, imzalanmış, evet. Bu şekilde içinden bir de garanti belgesi çıkıyor. Onu da koyalım. Şu kutumuzun içinde dursun.
Kaç yıllık?
Kaç yıllıkmış? Bakayım. Veysel bu kutuyu açarken bir de kaç yıllık olduğuna bakalım. Kaç yıllık garantimiz varmış? İki yıl. İki yıl garanti. Evet, iki yıl garantisi var.
Oo.
Yaşasın. Kutuya koyalım kaybolmasın. Evet.
Yumurta gibi paketlenmiş.
Çok güzel paketlenmiş. Evet, bizim aklımızda da soru işareti vardı nasıl gelecek diye. Acaba kargo zarar görür mü diye.
Bıçak.
Değil mi? Evet, bu da plastik bıçağı. Getir bakalım Efe. Nasıl bir şeymiş?
Paketinden çıkar.
Peki önce sen bak.
Çıkar.
Sonra bu da elektronik kısmı. Değil mi Veysel?
Evet.
Fişe takılan ana ekranının olduğu kısım.
Ekranı
Şu da ana kısmı. Ana kısmı. Gövdesi. Asıl lazım olanlar bunlar şimdi bize. Evet, bunlar çıkıyor içinden.
tam yerine kuralım, bir de öyle şey yapalım.
Evet, bir de yerine koy, kuralım. Yerine göre kuralım. Ondan sonra tekrar çekelim. Ver onu bıçağı bebeğim. Ver. Bu plastik bıçağı. Evet, o da şöyle bir şey. Bak, kalitesi bile farklı. Çok güzel. Oo, açıldı. Hı, bak bunu da yüklüyor. Evet, ilk yemeğimizi pişmesine on beş dakika var. Bir de çorba yaparız. Mercimek çorbası. Bir de üzerine şöyle birazcık şey koyduk. Patates, havuç, şöyle sağlıklı beslenmek için. Bakalım, bekliyoruz yemeğimizi dört gözle.